Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl green screen efektler, yani nasıl şeffaf efektler yapılır bunu anlatacağım. Ee, ilk olarak e, yapmak istediğiniz efekti indiriyorsunuz. Ee, ben şöyle bir şey ben indirdim aslında. Buraya YouTube'a yazarsanız çıkar. Ee, bunu da en hızlı online, yani bu bu siteden en hızlı şekilde bu siteden dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim önerim bu sitedir. Yani e, ondan sonra istediğiniz efekti buradan alın, yazalım. Best green screen effect. Bakalım çıksın bir tane. Hmm. Arkadaşlar buradan bir tane seçin kendinize, indirin. Ben indirdim, hazır var. E, green screen silahla, yok yok abone ol yapalım biz. Abone ol. Attık buraya. Şimdi bize bir tane bunu size göstermek için video lazım. Şöyle temin bir tane bir Zula videosu çektiydim de gitti. Zula yazalım. Belki video kalmıştır. Heh, Zula bilgi. Ya. Şunu atalım arkadaşlar. Bu da öyle garip bir videoydu. Önce bunun sesini kısalım. Arkadaşlar şimdi e, bunu alıyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz. E, bu çıkıyor. Ama oyunda çıkmasını istiyorsunuz. Bunu nasıl mı yapacaksınız? More, wood, yandan yanlışa bastık. Neydi ya? Şöyle yaparız. Arkadaşlar Visual Properties'e geliyorsunuz. Buradan Remove Color'a basıyorsunuz. Buradan şunların hepsini indiriyorsunuz. Şunu eksi yüz yaptığınız zaman şeffaf olur. Ama böyle yeşil bir yeşil çizgiler kalır etrafta. Bunları da geçirmek için şöyle şeyler yaparsınız. Bir dakika ya. Toleransı da fulllediğiniz zaman arkadaşlar, şu ufak ayarları da yapalım. Bu karartıyor. Bu hafif açıyor. Arkadaşlar bunu dengelersiniz siz videonuza göre. Gördüğünüz gibi yeşil ekranda abone ol şeyi çıktı. Ee, bunu hazırladıktan sonra böyle library'nizi atıp istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu benim yaptıklarım. Green screen abone ol, green screen, green screen ateş etme. Hazırladım ben bunları arkadaşlar.
Ama ben bunda bir hata yapmışım. Onu da hemen düzelteyim. Toleransı hafif arttırıyorsunuz şöyle gözükecek şekilde. Ve oluyor. Arkadaşlar, bu kadar. Bir de son bir şey daha söyleyeceğim. Bunu mavi, kırmızıyla da yapabilirsiniz. Ama şimdi siz mavi sildiğiniz zaman, yani buraya bir tane mavi video ekleyip mavi sildiğiniz zaman oyundaki gökyüzü mavi, mavi ise o da gidecek. O yüzden en az kullanılan renk olduğu için yeşil tercih ediliyor. Ve şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şimdi arkanıza yeşil, yani bunu o yüzden kullanıyorlar. Yani green, bazı YouTuber'lar ya da bazı film çekerken yeşil ekran kullanılıyor arkadaşlar arkada. Bu da orayı şeffaflaştırıp arkasına başka bir arka plan ekliyorlar. Yani burada abone ol yerine adamın görüntüsü var. Arkada da çöl görüntüsü. Başka bir görüntü var arkadaşlar. Bu işe yarıyor. Ee, onu da söylemek istedim. Ee, size birkaç yani green screen efekti paylaşan bir kanal var. Çıktı. Arkadaşlar, bu kanaldan da bulabilirsiniz. Bu kanalın fragmanı arkadaşlar. Ee, bir sürü yaptığı zamanda. Bu yüzden buradan bulabilirsiniz. Şu mesela kısalardan. Ee, bu kanaldan bulabilirsiniz arkadaşlar aradığınızı ya da aradığınız şöyle yazabilirsiniz. Green screen subs nasıl yazıyorlar? Böyle bir şey yazın. O anlar. Subscribe and like buton. Bakın. Hadi. Buraları siz Camtasia'dan kesersiniz arkadaşlar. Yani biraz kalitesiz yapmış bu. Bu da biraz kalitesiz yapmış. Arkadaşlar, siz buraları kesebilirsiniz, o başa koydukları şeyleri. O şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ee, şimdi de benim patlama efektim var, onu da göstereyim. Çünkü başta patlama efekti de yazacağım. Bazı kişiler clickbait der. Hadi onu da hazırlayalım. Patlama efekti green screen. Bu Libari'ye gitti. Neyse. Bu da benim patlama efektim arkadaşlar. Şimdi bunu da hemen hazırlayalım. Geliyorsunuz. Remove color. Bunu full, bunu ayarlıyorsunuz. Renkler ve şey düşmeyecek şekilde. Softens ile Softens ve Hue ile falan dengeleyebilirsiniz bunu. Bunu bunu biraz arttırın. Gerçek patlama efektini versin. Bunu en sonda bırakabilirsiniz.
Arkadaşlar, ben bunu üç yüz altmış ya da üç yüz altmış p'de indirdiğim için e, o yüzden öyle oluyor arkadaşlar. Birazcık bunun ayarlarını değiştirdiğiniz zaman yani gayet gerçekçi bir patlama oldu. Siz de gördünüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.